Süperkanal Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenimiz ile karşınızdayız. Değerli izleyicilerimiz, sonucu merakla beklenen Ziraat Odası Başkanlığı seçimleri Niyazi Özbil'in zaferiyle sonuçlandı. 116 delegenin oy kullandığı ve büyük çekişmeye sahne olan seçimlerde 16 yıllık tecrübesi bulunan Niyazi Özbil, rakibi Muhtarlar Derneği Başkanı Zeki Bal'dan 10 oy daha fazla alarak yeniden başkanlık koltuğuna oturan isim oldu.
Başkan
Ziraat Odası Başkanlığı olan kongresi pazar günü saat 10.30'da Mete Düğün Salonu'nda büyük bir katılımla yapıldı. Seçim öncesinde divan kuruluna Eskişehir Pancar Kooperatif Başkanı Halil Ünal ile Tavşanlı Ziraat Odası Başkanı İsmail Akpınar, Kulacaköy Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı Ahmet Uğur ve Mustafa Göçer seçildi. Divan seçimine Zeki Bal kanadından gelen itiraz sonrası kısa süreli bir tartışma yaşandı.
önerge otursun. Oylama bitmiştir arkadaşlar. Divanı şuraya takdim ediyoruz.
Sayın Başkanım, itirazımız var.
İtiraz falan yok.
Sayılması gerekiyor. Sayılmadı. Üye olmayan var.
15 kişi el kaldırsaydı, el kaldırdı, kimse kaldırmadı. Lütfen şuraya oturun yerinize. Yerinize otursun, herkes yerine otursun. Divanı şuraya alıyoruz arkadaşlar. Lütfen, lütfen arkadaşlar, lütfen. Divanı alıyoruz şuraya. Divanı şuraya alalım.
Sayın Başkanım, delege olmayanlar el kaldırdı. Biz buna itiraz
İkinciyi de okuduk, kimse el kaldırmadı. Kabul edilmedi, tamam mı?
Tekrar oylama yapılsın.
Oylama falan yapılmıyor, bitmiş.
Tekrar oylama yapılsın.
Oturun.
Kongrede ilk konuşmayı Ziraat Odası Başkanı Niyazi Özbil yaptı. 16 yıldır Ziraat Odası'nda başkanlık yaptığını ve çok kıymetli hizmetler verdiğini belirten Özbil, delegelerden 4 yıl daha görev beklediğini söyledi. Muhtarlar Derneği'nin 10 yıldır Ziraat Odası'na ait binada kaldığını ve hiçbir ücret talep etmediklerini belirten Özbil, biz muhtarlarla aynı binada olmak istedik. Çünkü bizler bir arada olursak çiftçinin dertlerini daha iyi çözeceğiz diye düşündük. Ancak her seferinde karşımızda bir Ziraat Odası adayı çıktı dedi.
Tabii ki hizmette sınır yoktur. Hizmet büyüyecektir. Ama destek olduğu sürece büyüyecektir. Biz bugün sizden o desteği tekrar alırsak 4 yıllık süreç içerisinde için bu hizmeti çok daha farklı yerlere götüreceğiz. Ben kendime ve arkadaşlarıma güveniyorum. Çünkü şu an Ziraat Odamızın taşınır veya taşınmaz gayrimenkulü ne kadar ne varsa biliyorsunuz hepsi benim ve arkadaşlarımın döneminde olmuştur ve hepsinin altında benim ve arkadaşlarımın imzaları vardır. Değerli arkadaşlar, Hamamlı'da 33 dönümlük bir bahçe oluşturduk. O gün o bahçeyi 33 dönüm yeri 7000 YTL yani 7 milyar aldık. Bugün o bahçeyi, o tesisi 300 milyara alsanız bana mısın demez.
Biz o gün o araziyi alırken bugün karşımızda olan arkadaşlar o gün de karşımızdaydı. Parayı batağa attı dediler. Ama biz batağa atmadığımızı sizin gözlerinizle götürdünüz, gösterdiniz. Orada çok güzel bir bahçe yetiştirdik. Şimdi değerli arkadaşlar, ben muhtar arkadaşlarıma çok büyük saygı gösteririm. Böyle bir prensibim vardır. Çünkü onlar seçilmiş insanlardır. Gerçekten onlara hep saygı duyarım. Saygı duyduğum için de yapmış olduğum binanın üst katında onlara yer açtım. Saygı duyduğum için de onlarla iç içe olmaya çalıştım. Bir tane muhtar arkadaşım kalkar da sen bana hakaret ettin, sen bana saygısızlık yaptın derse ben buradayım. Kalksın söylesin lütfen. Değerli arkadaşlar, biz o derneği oraya açarken 10 yıldan beri arkadaşlar bizim yanımızda. 10 yıldan beri beraberiz. Biz onlara o fırsatı verirken hedeflerimiz vardı, ideallerimiz vardı. Neydi bu hedeflerimiz? Onlarla omuz omuza veririz, onlarla kafa kafaya veririz, çiftçiyi örgütleriz, çiftçinin hak sahibi olmasını sağlamış oluruz dedik. Ama ne yazık ki her seçimde karşı karşıya geldik, her seçimde savaşmaya başladık. Hiç de istediğimiz gibi olmadı. Arkadaşlar, birileri bizleri kullanır. Belli odak noktalar bizleri kullanır ve biz çiftçimize zarar veririz. Bugün onu yaşıyoruz. Ben de bundan üzüntü duyuyorum. Bundan zarar gören İnegöl'ün çiftçisidir, başkası değil. Ama ne yazık ki bu arkadaşlarımıza geçmişte de karşımızdadılar. Acaba dedik kafaları bir yerde bir tekrar bir yere gelir. Bize sarılırlar, omuzumuza verirler, yardımcı olurlar diye düşündük. Sürekli iç içe olmaya çalıştık. Geçmiş yıllarda nasıl yaptılarsa maalesef bugün de aynı yaptılar, aynı yapıyorlar.
Uzun yıllardır Muhtarlar Derneği Başkanlığı yapan ve Ziraat Odası Başkanlığı'na aday olan Zeki Bal ise Niyazi Özbil'in 16 yıldır hizmet yaptığını ancak çiftçinin sorunlarıyla ilgilenmek yerine siyasi parti başkanı gibi muhalefet yaptığını söyledi. Konuşması esnasında Özbil'e Kaymakam Erdoğan Bektaş ve Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'a niye davetiye göndermediğini de soran Bal, Sayın Özbil çiftçilikten ne anlar? O sütün kaç para olduğunu bilmiyordur. Desteklemeler ne kadardır? Nasıl yapılıyordur? Onu bile bilmiyordur dedi.
Ben o işleri bilen insanım. Ben bir kilo tohumun, bir kilo ilacın, bir kilo sütün maliyetini yaparak çiftçilik yapıyorum. Sayın Başkan neyin hesabını yapıyor ya? Bir kilo sütün kaç para olduğunu bilmez. Bir kilo makine desteği, bir makineye ne destek verildiğini bilmez. Buğday desteğini bilmez, mısır desteğini bilmez, fiğ desteğini bilmez. Açıklasın bir tanesini. Şu mısıra şu kadar var, fiğe bu kadar var diye destek söylesin.
Ancak bildiği şey var, doğrudan gelir desteği. Doğrudan gelir desteği ödenmedi. Doğrudan gelir desteği başka bilmez ki. O da tüm Türkiye'ye yayıldığı için. Ama yereldeki çiftçinin önünü açacaksın. Gidiyorum köylere, adam silaj makinesi almış. Dedim destekten faydalandı mı? Yok, hiçbir şeyden haberim yok. Bakın arkadaşlar, bir silaj makinesi 5 milyar lira. Devlet buna 2 milyar lira veriyor. Kim açması lazım çiftçinin önünü? Ziraat odası açması lazım. Yonca makinesi alıyorsun 1,5 milyar lira. Devlet buna 600 milyon lira ödüyor. Kim açması lazım? Ziraat odası açması lazım. Ziraat odası siyaset yapıyor. Bakın şimdi karşınıza listeler çıkacak. Benim listemde bir partinin delegesi, bir partinin yönetim kurulunda üye kesinlikle yok. Siyaseti yapan bunlar. Bakın size bir gazete göstereyim 2001 yılında. Siyaset ahbap çavuş ilişkisiyle, enişte kayınço ilişkisiyle yapılmaz. Siyaset hizmet için yapılır. Sene 2001. Ben o gün Muhtarlar Derneği Başkanıyım ama Ziraat Odası delegesiyim. Az önce bahsettiği 99'da ben delege değilim. Ne diyor? Ziraat Odası Yönetim Kurulu'nda 3 tane delege istifa etti. Yönetim Kurulu'nda bile. Doğru Yol Partisi'nde. O gün Doğru Yol vardı. O gün AK Parti vardı. Değerli arkadaşlarım, ben siyasi partilerin tüm ilçe başkanlarına ve yönetim kurullarına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu konuda Ziraat Odası Başkanlığı'nda bir parti haricinde diğer partiler bu devreye hiç girmedi. Biz delegesinden özellikle birbirine çalıştık. Bu konuda siyasi partilerin ilçe başkanına, yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Gerçekten bundan sonra sizler destek verirseniz uyum içinde çalışacağız, uyum içinde hizmetler yapacağız. Şimdi toprak tahlili Zeki Bal getirdi mi? Kardeşim ben işimi bilen çiftçiyim. Ben toprağımın ne verdiğini, verimsiz toprağım olsa zaten getiririm. Ben mal yetiştiriyorum, mal. Şimdi toprak tahlili alındı oraya, 32 milyar lira para verildi o gün. Kemal Paşa'dan alındı bu, Kemal Paşa'dan, ama saysın göstersin burada raporlarda 20 tane sayamaz, 20 tane. Sayın Başkan ne diyor? Muhtarlar Derneği'ne yer verdik diyor. Ya kardeşim, Muhtarlar Derneği'ne tüm kurullar verir. Siyasi partinin ilçe başkanına yalvarsan bana yer gösterir. Muhtarlara herkes sahip çıkar. Sen ziraat odası olarak çıkmak zorundasın. Ziraat odası muhtarlar olmasa sen ziraat odası başkanı olamazsın.